Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu düzenlediği basın toplantısında Yunanistan'la yaşanan Akdeniz gerilimini değerlendirdi. Kimse Türkiye'ye siz iyi niyet göstermediniz diyemez. Suçlayacaklarsa Yunanistan'ı suçlasınlar dedi. Doğu Akdeniz ile sözlerini şöyle devam etti. Biz burada iyi niyet göstergesi olarak Merkel'in ricasıyla Sayın Liderimiz Erdoğan bunları paylaştı. Bir taviz değil, geçici bazı jestler yaptık. Almanya ve Avrupa ülkeleri diyalog için çaba sarf ediyordu. Biz olumlu adım yerine olumsuz adım göreceksiniz dedik. Bizim söylediğimiz ortaya çıktı. Gemilerimizi tekrar hareketlendirdik. Oruç Reis gitti. Ağustos ayında da her türlü araştırmalarımızı sürdüreceğiz. Kararlılığımız tamdır. Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta haklarını sonuna kadar savunacağız. Bazı açıklamalar oldu. Bazıları dengeli, bazıları taraflı. Ama kimse Türkiye'ye siz iyi niyet göstermediniz diyemez. Suçlayacaklarsa Yunanistan'ı suçlasınlar dedi. Yunanistan'dan Türkiye çağrısı acilen yapalım. Avrupa Birliği teklifi kabul etti. Ankara'dan sert tepki geldi. Yunanistan, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de aldığı son kararları sebep göstererek Avrupa Birliği'ni acil toplantıya çağırdı. Atina yönetiminin çağrısına Avrupa Birliği'nden olumlu yanıt gelirken Ankara'dan sert ifadelerin yer aldığı bir açıklama yapıldı. Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü Peter Stano günlük basın toplantısında Doğu Akdeniz'deki gelişmelerin sorulması üzerine Doğu Akdeniz'deki sorunları çözmek için diyalog ve irtibat içinde iyi komşuluk ilişkileri ve uluslararası hukuka uygun davranılması gerekiyor. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell, tekrar yapıcı diyaloğun inşa edilmesi için gereken her türlü çabayı sarf ediyor. Tüm muhataplarıyla irtibatı sürdürüyor ifadesini kullandı. Yunanistan'ın gelişmeleri görüşmek için olağanüstü Dışişleri Bakanları toplantısı için çağrıda bulunduğunu teyit eden Stano, üye ülkelerin konuyu görüşeceklerini kaydetti. Durumu görüşmenin başka yollarda bulunduğunu aktaran Stano, ay sonunda düzenlenecek gayri resmi Dışişleri Bakanları toplantısında Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ile Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin ele alınacağını bildirdi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten açıklamalar geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda diplomasiye alan açmak için ciddi adımlar attık. Türkiye barışçıl tutumunu ortaya koydu, diplomasiye şans tanıdı ve diyalog kanallarının canlandırılmasına dönük iyi niyetli adımlar attı. Yunanistan ise her zamanki gibi diplomasiyi Yunan tiyatrosuna çevirmeye çalıştı. Yunanistan, Türkiye'nin jestini çözüm için bir fırsat olarak değerlendirmek yerine samimiyetsiz ve ikiyüzlü bir pratik ortaya koydu ve Mısır ile korsan anlaşma yapma yoluna gitti. Bu sözde anlaşma uluslararası hukuka ve Türkiye'nin Libya ile Doğu Akdeniz'de akdettiği meşru anlaşmaya aykırı olduğu gibi Yunanistan tarafının Türkiye'nin iyi niyetini suistimal etme niyetini açıkça ortaya koymuştur.
Gelinen noktada Türkiye uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını kullanmak ve önceden planlanan çerçevede faaliyetleri sürdürmek üzere kararlı bir şekilde harekete geçmiştir. Yapılan faaliyetler mavi vatan içindedir. Yunanistan'ı ilgilendiren bir konu yoktur. Son hadise Akdeniz'de gerginliği arttıran tarafın Türkiye değil, Yunanistan olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Avrupa ise halen Yunanistan'ın çözümsüzlüğü dayatan politikaların ardından sürüklenmektedir. Avrupa Yunan siyasi tiyatrosunun aleti olmamalıdır. Yunanistan'ın Türkiye'nin faaliyetlerine itiraz etmesinin hiçbir hukuki ve meşru dayanağı yoktur. Bölgedeki Yunan adalarının Türkiye'nin kıta sahanlığını kesmesi gibi bir iddia uluslararası hukukun hakkaniyet ilkesine aykırıdır. Yunanistan gaspçılık arayışlarını bir kenara bırakmalı dedi. İkinci Sevr'i yırtıp attık. Türkiye'nin ilan ettiği yeni Navtex Yunanistan'da geniş yankı uyandırdı. Ankara'nın bu hamlesini Libya Anlaşması'nın ardından en önemli adım olarak değerlendiren emekli Tümamiral Cem Gürdeniz'e göre Türkiye bu hamleyle ikinci Sevr'i de yırtıp attı. Türkiye Akdeniz'de sismik araştırma yürütecek Oruç Reis gemisi için 23 Ağustos'a kadar Navtex denizcilere duyuru ilan etti. Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz söz konusu Navtex'in 10 Ağustos 2020 tarihinde ilan edildiğine dikkat çekerek 10 Ağustos 1920'de imzalanan ve Anadolu'yu paramparça etmeye amaçlayan Sevr Antlaşması'nın 100. yılında atılan bu adımın son derece kritik olduğunu vurguladı. Söz konusu Navtex ve hemen ardından gelen Oruç Reis hamlesini anlatmaya şöyle devam etti. İlan edilen Navtex, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de başlattığı yeni safhanın en önemli adımlarından biri. Tarihi bir güne denk gelmesi son derece manidar. Ülkemizi sadece Antalya Körfezi'ne sıkıştırmak isteyenlere, Anadolu'ya hapsederek Türkiye'ye ait olduğu Akdeniz medeniyetinden koparmaya çalışanlara bunu asla kabul etmeyeceğimizi bir kez daha ilan etmiş olduk. Bu durum sadece güvenlik, savunma ve refah kaynağı denizlerimizi münhasır ekonomik bölge ya da kıta sahanlığımıza alakadar etmiyor. Türkiye'nin Akdeniz medeniyetinin bir devamı olarak kabul edilmesinin mücadelesi yaşanıyor. Atatürk'ün 1 Eylül 1922 günü ordularına haykırdığı ilk hedefiniz Akdeniz emri ve 1933 yılında İsmet İnönü tarafından dile getirilen Türkiye bu emri başarıyla yerine getirmiş, Akdeniz medeniyetindeki yerini almıştır açıklaması ile bugün yaşananlar birbirinden bağımsız değil. Türkiye denizdeki Sevr'i yıkmak zorundadır. Avrupa Birliği ve ABD'nin Yunanistan ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerindeki etkisinin altını çizen Gürdeniz'in üzerinde durduğu bir diğer nokta ise bölgedeki dış güçlerin Türkiye üzerindeki nihai hedefleri. Bizim kara alanlarımızla ilgili hayallerini biliyoruz. Şimdi bunu denize taşımak ve bizi Akdeniz'den koparıp atmak istiyorlar diyen Gürdeniz şunları söyledi. Oruç Reis gemisiyle başlayan faaliyetler iki açıdan çok önemli. Öncelikle Türkiye, Libya ile imzaladığı deniz yetki alanı anlaşmasının ardından en kritik adımlarından birini attı. Bu son derece önemli bir devlet uygulaması. Yunanistan'ın paniği bu yüzden. Diğer taraftan bakıldığında ise bilindiği üzere 21 Temmuz'da Oruç Reis görevi açılacaktı. Ancak Almanya Şansölyesi Merkel araya girdi ve Ankara ile Atina'yı aynı masada buluşturmak istedi.
Türkiye hem siyasi anlamda adımlar atıp üçlü görüşmelere devam etti hem de Oruç Reis'in görevini erteledi. Bu boşluktan yararlanan Yunanistan, Türkiye'nin tüm iyi niyetine rağmen gidip Mısır ile anlaşma imzaladığını açıkladı. Bu ne diplomasiye ne siyasi ahlaka ve ne de reel politiğe uymayan bir durumdu. Türkiye'nin attığı bu adım Atina'nın diplomatik kabalığına, aldatıcı, hilekar siyasetine de çok net bir yanıt oldu. Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz, eğer kriz siyasi olarak çözüme kavuşmaz ise muhtemel senaryolar nasıl gelişir sorusuna ise şu yanıtı verdi. Denizlerde çıkar çatışmaları söz konusu olduğunda risk her zaman var. Ancak iki ülkenin sismik araştırma ya da deniz sondajı için başlayan bir çatışma ile topyekün savaşa gittiğinin tarihte örneği yok. Eğer Yunanistan tarihte bir ilk olmayı dener, Türk devlet gemisine silahla müdahale ederse Türkiye misliyle mukabele eder. Enerji Bakanı'nın Oruç Reis paylaşımından 83 milyon arkanda vurgusu altı çizilesi bir durum. Bu iş çok ciddi bir iştir ve Türkiye üzerine düşeni yapacaktır. Yunanistan'ın barış statükosunu bozmayı göze alabileceğine inanmıyorum. Eğer gemilerimize ateş açılırsa Birleşmiş Milletler'in 51. maddesi devreye girer ve Ankara misliyle karşılık verir. Kimsenin şüphesi olmasın. Mısır ve Yunanistan arasında imzalanan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'na da değinen Gürdeniz, bu hukuki değil, Avrupa Birliği ve ABD'nin zorlamasıyla yapılan siyasi bir anlaşma. Uluslararası deniz hukukunda en ufak bir karşılığı yok. Mısır'ın esas aldığı adalar zinciri Yunanistan'la kıta sahanlığının devamı gibi kabul ediliyor. Halbuki bu adaların kıta sahanlığı olmaz. Yunanistan İtalya ile anlaşma yaparken bu adaların hakkı olmadığını bilip ona göre davranıyor ama Mısır ile anlaşma yaparken adaları öne sürebiliyor. Sadece bu durum bile atılan adımların tek ve ortak amacının Türkiye'yi zorda bırakmak olduğunu gösteriyor dedi. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.